Pazartesilerden nefret ediyorum.
Ne? Evet, olduğu an atılırmış. Kadınlar tarafından atılırmış. Taşlanılırmış, atılırmış. Tarım değil mi? Ya tarımla birlikte possession ve power başladı.
Geçen bölümde bahsettim ya size, eşim tiyatro öğretmeni ders veriyor diye.
Ondan önce yok.
Yine Kadir Has'ta büyük bir kadroya ders veriyor.
Ya possession olunca o possession'ı kurtarman lazım. Yani koruman lazım.
Yine Zoom'da. Yine İstanbul'a gidemedik.
Aynı zamanda da e, şey yapılması lazım. Yani tarımda e,
Bakalım bu kadroda bana geçecek mi? Arkadaşlar şimdi dün size kanlı yayından bahsettim ya.
hem sınır, hem toprak, hem possession, hem de şey e, o işleniliyor olması e, power gerektiriyor.
Ee, birazdan şimdi bu kanlı yayın ekibiyle Zoom'dan bağlanacağız ve sizler için özel bir kayıt yapacağız.
Yani bir, bir onu ne yok?
Ve elimi de şöyle kameraya götürdüğümde o kayıt başlayacak.
Evet. Ya tarımla birlikte e, şey başlamış.
E götüreyim bari.
Hemen saçları başları falan düzelt.
Düzeltin saçları başları. Arkadaşlar.
O Osman düzelt saçlarını kanka.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda karşınızda Kanlı Yayın ekibi alkış efekti koyacağım şimdi.
Eee. <laughs>
Millet çok sağ olun geldiğiniz için. Şimdi dünkü yayında ben bayağı detaylı böyle on üç dakikalık bir video bastım ve sizden bahsettim. Projeden bahsettim. Ne yaptığımızdan bahsettim. Şimdi böyle bir size söz verip sizi bir tanıştırmak istiyorum ve bu kanalı, bu videoyu takip edenlerin de, bu videoyu izleyenlerin de kanlı yayına olduğu gibi gelmesini istiyorum. Yani bir izlesinler. Şey de dedim mesela, bağlantı kötü, takılıyor falan filan bazen. Yani bu seni zor izlemesi. Bir kendini ver, sevebilirsin. Yani onu da söyledim başta.
Aha.
Şey yapacağım şimdi, önce aramıza en son katılan arkadaştan başlamak istiyorum. Onun çünkü şey enteresan. Biz bunu yapmaya başladık. Adam gördü, bize ulaştı ve dahil oldu ekibimize. Onur. Onur'a sormak istiyorum. Ne gördün abi? Niye katıldın buna?
Abi ben e, şey yani bayağı YouTuber e, takipçisiyim. Yani büyük bir YouTube takipçisiyim. Hani e, yeni kanallar, yeni şeyler böyle hani araştırırım, bulurum bir şekilde falan filan. Son zamanda böyle bir canım sıkıldıydı YouTube'dan. Çünkü böyle bütün içerikler aynı şeye dönüşmeye başladı. Böyle bir e, hani televizyon programına dönüşüyor hepsi bir şekilde bir yerden sonra. Herhalde bir takipçi kitlesine eriştikten sonra böyle bir kafa şeye dönüyor. İşte aman e, safe bir şeyler yapayım, aman e, böyle bir şey, yeni bir şey denemeyeyim, tutan şeyler üzerinden gidelim. İşte kabana, kanala abone olun, bilmem ne, canım bu olun falan filan gibi işlere dönüşmeye başlıyor bir noktadan sonra. Ondan çok sıkıldıydım ve tam o anda e, zaten hani okul arkadaşlarım Alican, Osman, Efe, E, böyle bir şey yaptıklarını biliyordum. Orada izleyince oha bu yeni bir şey. Bayağı hani, e, hani bir şey deneniyor burada ve böyle, e, büyük bir potansiyel var burada falan gibi şey yaptım. Ön, en başta izleyiciydim. Osman'a ulaştım hatta. Hani yaptığınız iş çok iyi falan filan gibi böyle. E, sonra böyle kader al, yani e, bu sırada bu oldu. Aynı dönem içinde ben Tunç abi seni keşfettim YouTube'da. Yani dört sene, beş sene sonra.
Allah razı olsun. Evet.
Aynı dönemde ve böyle lan aa orada aa ulan bir dakika lan aa, aa Tunç abi bir de burada da var, aa orada da var falan filan gibi böyle hani kader ağlarını öyle bir ördük yani iki kanalla da aynı dönemde tanıştım falan gibi oldu.
Süper.
Sonra da böyle hakikaten böyle içinde buldum kendimi falan gibi oldu yani.
Süpersin. Teşekkür.
İşler büyüdüğünde çok daha başka yere gidebilir falan gibi bir e, yapısı var bence işin.
O zaman şeye geçiyorum. Ali Jön. Jön Türk. Neyi merak ediyorum senden?
Merhaba.
Çünkü onu da anlattım dünkü bölümde. Biz şimdi bir derse, dersteydik, okuldaydık, bir şey deniyorduk. Sonra çıktık. Hadi tekrar buluşalım dedik. Sen buna ilk e, tepki verenlerden bir tanesisin. Hadi abi yapıyoruz diyenlerden bir tanesisin. Şeyi soracağım. Senin ilk, daha başa sarıyorum seninkini. Çünkü Onur'unki daha böyle bir dört beş ay sonra o Has T R'de de yok. Seninki sonradan bir motivasyon ya.
Hı hı.
Sen ilk başta da mı bir şey gördün? Sonradan da mı gördün? Ne hissettin? Niye bunu hadi abi yapalım diye yükseldin? Biz ne yapıyoruzu bir de anlatırsan çok güzel olur senin ağzından.
Tabii ki. Şöyle yani açıkçası tam aslında bizim bu kanlı yayının fikri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığında ve hani biz seninle böyle ya devam edecek miyiz etmeyecek miyiz Has T R'den sonra ne olacak falan diye düşünürken zaten ben de tam o sırada böyle işte ben de YouTube'la tekrar ilgilenmeye başladım falan, video hazırlıyorum bilmem ne bir şey. Ee, ve hani yalnız başına bir şey yapmak aşırı derecede zor. Ee, bir şey hazırlamak, bir içerik hazırlamak ama işte beraber bir araya gelince çok güzel, daha renkli bir şey ortaya çıkabiliyor. Çünkü insan oluyor, ses oluyor, farklı bir görüntü oluyor, farklı bir ruh ortaya çıkıyor. Ee, ve hani aslında ben de bu yüzden hani duyduğum anda hani böyle bir şeyi zaten direkt hani içinde sen de varsın bir de. Daha önce hani kim olacak kim olmayacak tam olarak bilmiyorduk ama hani sen varsın, senin senin kafanın <laughs> altından acayip bir şey çıkar diye ben de hani böyle zup diye böyle bir balıklama atlama durumu oldu.
Ee,
Umduğunu buldun mu peki? <laughs> Çıktı mı bir şey?
ya umduğum buldum tabii ki de açıkçası. Abi bir kere yani fütursuz, hani her yerde olabiliyor. Doğaçlama o anda aklına geliyor ve o anda işin üzerine çat diye bir şey koyup bir anda tüm programın seyrini baştan aşağı değiştirebiliyorsun. Aslında bu arada bu cevabım da bir nevi şu anda senin ikinci sorduğuna geliyor. Yani biz tam olarak ne yapıyoruz'a denk geliyor. Şöyle bir de tabii ki şunu da eklemek istiyorum bunun içine. Yani sonuçta ne yazık ki artık öyle bir dünyanın içine giriyoruz ki yani bu yüzyıl tamamen her şeyin artık evin içine kapandığı ya da hani daha çok dış dünyadan kendimizi koparacağımız bir yüzyılmış gibi geliyor. Ve hani çok yenilikçi bir şey yapıyoruz. Kendini evrilten bir şey ve kendini evrilttiği için zaten çok değerli olan bir şey yaptığımızı düşünüyorum zaten ve bu yüzden çok fazla değer veriyorum. Ve bir deney alanı. Yani yanlış yaptığın zaman bir yanlış yaptın, oldu, bitti, üzerine koyuyorsun. Baştan bir şey geliştiriyorsun ve belki bizler hani bu Kanlı Yayın grubu olarak e, bu geliştirdiğimiz janranın öncüleri olabiliriz. Avantgard bir şey yapıyoruz sonuçta. Benim için en azından böyle.
Süpersin. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
En son Efe'ye geleceğim. Osman'a geliyorum. Osman Bey ee, de Has T R.
Ben
Sen de Has T R ekibindensin bu eğitim zamanından bunu.
hı hı.
Hatta sen Erasmus'a gidiyordun.
Aynen ben artı bir olarak gelmiştim. Benim Erasmus'um aynen.
Korona çıktı. Senin Erasmus'un patladı ve aslında bu kıs, kısmet.
Hı hı.
Hani derler ya ulan beni hayat buraya götürdü falan gibi bir şey oldu sana.
Hı. Aynen.
Sonradan da ders bitince de bir şekilde yani senin geleceğinden kesin emindim ben. Şeye, yani Kanlı yayın yapalım dediğimde senin, yani Osman kesin gelir diyordum. Hani diğerleri de hani Alican, Efe falan yanlış anlamayın. Sizin hani iş miş çıkar bir şey çıkar ama senin sanki daha böyle yayıncı mıdır nedir? Çünkü Osman'ın şeyini bir görseniz arkadaşlar. E, odasını şey var. Yeşil ekranlar, ışıklar, mikrofonlar, kameralar, onlar bunlar, dronlar bayağı bir stüdyo gibi. Şimdi yani bu internetsiz olmuyor, mikrofonsuz olmuyor, kamerasız olmuyor. Bu, bu tiyatro çünkü oluyor.
Hı hı.
Bu teknik olarak biz bir şey keşfettik mi? Keşfetmek demek, yani bu mu bunu dijital tiyatro yapıyor?
Hı hı.
Nedir? Sorum yok tam. Bir anlatsana sen, senin tarafın. Ya niye sen heyecanlandın bu işe abi? Sen böyle zaten bu işe hazırmışsın gibi zaten yani.
Ya ben mezun olmadan işte böyle yaklaşık altı ay bir sene önce falan başladı bende bu heves, işte prodüksiyon şeyler, işte kurgudur falan. İşte o dönem işte arkadaşlarım falan vardı bu medya şirketlerinde falan çalışan. Onlarla böyle işte gide gele falan kurgu kurguya bulaştım biraz. Sonra devamı geldi. Ondan sonra tam o dönem işte Hasta oldu. Ee, Erasmus'um patladı pandemiden. Ee, dahil oldum falan. Ee, şu açıdan bence çok iyi oluyor. Şimdi şu anda pandemi var ve hiç kimse ne bileyim ne audition verebiliyor, ne bir tiyatroya gidebiliyor, ne bir şey olabiliyor. Ama hani bir, bir iki şeye tıklayarak bir anda aslında kendi sahnemizi yapabiliyoruz. Yani bir tane çerçevenin içine bir şeyler yerleştirebiliyorum. Ee, aynı zamanda da bana çok liberal bir ortam geliyor. Yani herkes sonuçta kendi imkanıyla bir şeyler yapabiliyor. Bir şeyler ekleyebiliyor. Ee, hani tiyatroda bile sahip olmadığımız bir özgürlük alanı aslında neredeyse bu. Onun dışında zaten herkesin adapte olduğu bir şey bence platform olarak. Yani internetten bir şeyleri izlemek falan. Hani bunun artık sinemanın alternatifi çıktı, dizinin alternatifi çıktı, tiyatronun da alternatifi bir şekilde gelecekti. Böyle zorla bir anda damdan düşer gibi oldu pandemiyle. Ama bence mesela biz çok iyi adapte olduk bence.
Peki baş, başka yapan insanlar var mı bunu?
Ee, ya şeyler falan var işte bu e, İngiltere'de Globe falan filan pandeminin başında bir şeyler yaptı ama onlar hani oyun okudular falan. Onlar e, bir performans gerçekleştirmediler bizimki gibi. Onun dışında ben hiç doğru düzgün denk gelmedim yani hani böyle kurgusal karakterlerle ne bileyim bir şeyleri tutup devam ettiren falan. Ben denk gelmedim en azından.
Peki bir kere konuşmuştuk, ondan soruyorum bunu. Şey demiştiniz. Yani niye biz bu işi yapıyoruz'a gelmiştik ya bir ara abi, biz ne işimiz var? Çünkü çok fazla da vakit har- harcıyoruz bir şekilde.
Hı hı.
Yani çok fazla olmasa da bir vakit harcıyoruz.
Biraz şöyle bir şey, ben birçok kişinin aksine e, bunun geçici bir dönem olduğunu düşünmüyorum. İşte Zoom'dur, e, dijitaldir, eve kapanmadır falan. Bunlar bence geçici bir dönem değil yani. Bir süreden sonra hop bir anda iki sene öncesine geri dönmeyeceğiz. Bunun üstüne koyup devam edeceğiz bence. E, ben o açıdan bunu bir yatırım olarak görüyorum.
Süper. Ya ben de mesela bir röportaj izliyorum, bir konuşma izliyorum. Zoom şey bir şey, soğuk bir mesafe var arada. Biz bunu böyle samimiyetimizle ve komikliğimizle ve hikayelerimizle kırmaya çalışıyoruz. Bunun next, bir sonraki adımı nedir sence?
Hı hı.
Tek, teknoloji olarak.
Ya bunun bir sonraki adım bana sorarsan nasıl böyle bir sahneye falan gidiyoruz, orada bir yer kurulmuş oluyor.
Ee, böyle işte V R için mesela ben neredeydi? Amsterdam'da olması gerekiyor. Bir yere gitmiştim. Müze gibi. İçeride işte biletini ödüyorsun falan, giriyorsun. Ee, Bütün şeyleri kurmuşlar, kablolar falan filan. İşte takıyorsun V R gözlüğünü falan. Oraya bir ortam kurmuşlar, ses falan. Seni bir anda çat diye sokuyorlar, böyle bir zaman makinesi gibi bir şeye giriyorsun. Hop bir anda bir yere ışınlanıyorsun falan. Yani aslında herkesin kendi evinden bağlandığı bir şey değil de herkesin gidip bir yerde katıldığı, bir, bir yere gidip oranın imkanlarıyla şahit olduğu e, bir ortam. Bence bunun bir sonraki level'ı olabilir.
Teşekkür ediyorum sana Osman'cığım.
Rica ederim.
Şimdi son olarak Efe kardeşime geçiyorum. Sana şeyi sormak istiyorum daha şey tarafından. Bir tiyatrocu, oyuncu tarafından. Bu seni tatmin ediyor mu bir oyuncu olarak? Gerçekten senin bir de aşık olduğunu da düşünüyorum mesleğine yani. Sevdiğini düşünüyorum mesleğini. Bir oyuncu olarak sahnede olmak, izleyici karşısında olmak, işte kalbinin atması sahneye çıkıyor. Bütün bunları sana veriyor mu bu kanlı yayın?
Kesinlikle veriyor. Yani bu daha önce yine aramızda konuştuğumuz da bir şey. Ee, yani bu işte dijital tiyatro, tiyatronun dijital olanı nedir, ne değildir, bunun hiçbir şeyini bilmiyorduk. Hani zaten bu pandemi koşullarıyla oluşmuş ama bence pandemi e, dışında da araştırılması gereken de bir şey. Daha devam edecek bir şey. Çünkü o dijital çağ e, hepimizi değiştiriyorsa tiyatroyu da bence değiştiriyor. E, bence o yüzden önemli bir araştırma ve deneme alanı bu. E, ve benim için zaten hani bildiğimiz anlamda tiyatrodan çok da farkı yok. E, ya bir oyuncu olarak ben bir tiyatroya e, hazırlanırken prova süreci de yine buna dahil, e, oyun öncesi, oyun sonrası. Aslında bütün bunlar e, bildiğimiz anlamda tiyatroda nasıl hissettiriyorsa bana bir oyuncu olarak, burada bunu yaparken de aynı şeyi hissettiriyor. Aynı heyecan, e, aynı motivasyon. Ve yani en şey kısmı galiba yine heyecan meselesi. Ben mesela o yayına girmeden o iki dakika önce, üç dakika önce nasıl sahnede, kuliste beklerken işte ışık tamam hazır, işte seyirciyi aldık, kapattık, işte hani gireceksin falan filan, tam onunla çok yakın bir hissiyat var burada yayına giriyor olmamızın bende. Ee, ya aynı heyecanı yaşatıyor olması e, çok
Bir, bir de bir, bir de bin kişinin izlediğini bilsen mesela, iki yüz kişi izliyor bizi. O da etkiliyor sanırım abi. Şu an bizi iki yüz kişi izliyor. O zaman başka mı oynuyor insan oyuncu gözünden? Ben çünkü onu tam hissedemediğim için.
ya tabii burada işte hani o iki yüz kişi izliyor, bin kişi izliyor. Bu böyle hani orada oynarken e, şöyle bir farkı var bunun. E, kaç kişinin izlediğini net olarak hani şey yapamıyorsun hani oynarken. Çünkü öyle bir şey etkileşim anı yok. O mesela biraz bildiğimiz anlamda tiyatrodan öyle bir farkı var.
Doğru.
E, çünkü sahneye çıktığında normalde işte yüz kişi, iki yüz kişi, bin kişi, on bin kişi o enerjiyi alıyorsun. Burada biraz daha hani biz bize bir şey var. E, ama tabii hani girmeden önce bin kişinin, iki bin kişinin e, bunu izlediğini görmek çok başka bir noktaya e, taşır.
<laughs>
Aynen.
Şu anda herhalde yirmi otuz kişi mi izliyor canlı yayınları? Ama yani çok önemli değil orada. E, yirmi otuz kişi de birilerinin izlediğini bilmek e, yeteri kadar bir heyecan uyandırıyor. Biri bekliyor orada yani. Yani seni o performansı birilerinin bekliyor olması.
Abi sıfır, sıfır kişiye yaptık ilk yayını. Kimse, <laughs> kimse izlemiyordu. Biz oyun çeviriyorduk orada. Sonra şu an hakikaten izliyor birileri yani. Neyse. Çok teşekkür ediyorum Efe'cim.
Rica ederim abi.
Efe'cimler falan biz normalde küfür kıyamette konuşuyoruz yani. Yani arkadaşlar, izleyenlere konuşuyorum şu anda. Ekip efsane. Gerçekten. Ve de ben size şöyle söyleyeyim. Yani bu adamları ne bileyim iki sene, üç sene içinde birilerini çok meşhur filmlerin içinde, acayip Netflix dizilerinin içinde falan görebilirsiniz bize yani. Hani öyle de bakın buna. O yüzden bence kanala gelin ve e, bir göz atın. Şu ana kadar yaptıklarımızda çok güzel içerikler var orada, bir beş on tane. Ya takip etmek zorunda değilsiniz de bence seversiniz. Ya benim kanalı takip ediyorsanız bunu haydi haydi seversiniz. Ya düşünsene gecenin yarısı mesela bu, bu hafta ne zaman yapıyoruz arkadaşlar? Cumartesi mi?
Evet.
Cumartesi.
Me- mesela onun çağrısını yapalım. Cumartesi günü saat yirmi üç çift sıfırda, buraya da büyük yazacağım bunun üstüne. yirmi üç çift sıfırda bu kadro Kanlı Yayın kanalında, kanalın linki şeyde, e, yorumların hemen üstünde aşağıda. Kanalın linki aşağıda.
Ne olur gelin.
Çok iyi. Ee, bizce basın gelin cumartesi günü beraber olalım. Zaten kapattılar değil mi? Kapalıyız ev. Evlerde mi herkes cumartesi pazar hala?
Cumartesi, pazar evet sekizden sonra herkes evde.
Muhteşem. Yani bu videoyu izleyen herkesi cumartesi günü bekliyoruz kanlı yayına. Bir şey diyor musunuz son?
Valla gelsinler, izlesinler. Öyle. Onlar desinler ne diyeceklerse.
Tamam, süper. Bak şey yapalım. Gelsinler, izlesinler, haftaya e, soru cevap yapalım belki. Yani bu videonun altına sorularını sorabilirler. Tiyatroyla alakalı, ne yaptığımızla alakalı. Pozitif, negatif, her, her türlü yorumunuzu açacağız ve şey derdimiz yok.
Mükemmel olur.
Ay bizi sevin, bizi beğenin derdimiz yok. Negatif bizi daha ileri götürüyor.
Aynen, belki şeyi de söylemek önemli Tunç abi. Yani bu bir deneme araştırma alanı olduğu için yani izleyen e, herkesin de söyleyeceği, yapacağı, soracağı, katkı sunacağı bir şeyler kesinlikle olacaktır. Yani seyirci ve e, bunu icra eden insanların beraber belki bir şey yapıyor olması da çok değerli olacaktır yani.
Aynen.
Kesinlikle.
O zaman bir de hep beraber görüşmek üzere el sallayalım. Aynı anda.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Cumartesi günü saat yirmi üçte canlı yayında bekliyoruz sizi.
Arkadaşlar akşam oldu. Ee, ben bu videoyu basacağım şimdi ve siz bunu salı günü izleyeceksiniz. Yarın beraberiz.
Arkadaşlar bizi Patreon'dan destek destek etmeye devam edin.
Arkadaşlar selam. Vallahi çok memnun oldum sizi Kanlı Yayın ekibiyle tanıştırdığım için. Bence daha bu çocuklar bu kanala gelirler. Siz de onların kanalına mutlaka gidin. Bir bakın. Abone benim için olun. Oradayım. Full, full yani, yani bizim projemiz bu da, anladın mı?